Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Hak içinden geçtiğimiz bu Ramazan günlerimizi iki dünyamız adına da hayırlı ve mübarek eylesin. Bu günlerin kıymetini bilebilmeyi, önümüze gelen bu ilahi fırsatı en güzel şekilde değerlendirebilmeyi hepimize kolaylaştırsın. Elimizden gitmeden kıymetini bilmeyi, bu günlerle beraber, bu günlerin içinden geçerken zihnen, kalben ve hayatımızın her alanında Rabbimizin istediği kıvama gelebilmeyi, inşa olabilmeyi, ihya olabilmeyi hepimize Cenab-ı Hak kolaylaştırsın. Belki de ömrümüzün son Ramazan günlerini idrak ediyoruz, bilmiyoruz. Ama Cenab-ı Hak bu günlerin kıymetini gerçekten bilebilmeyi ve bu günler elimizden gitmeden bu günlerin değerini hakkıyla anlayabilmeyi hepimize kolaylaştırsın. Kıymetli kardeşlerim, bugün denge kavramı üzerinden Ramazan günlüklerimizde bir yürüyüşe sizlerle beraber başlamak istiyorum. Biliyorsunuz Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de bizden bahsederken, yani ümmetten bahsederken ümmeten vasaten diye bahsediyor. Sizi itidalli bir ümmet kıldık. Yani orta yollu, her türlü aşırılıktan, her türlü sınırları zorlayıcı olmaktan uzak bir ümmet kıldık anlamında bu ifadeyi kullanıyor ki bu aslında itidal kavramı hayatımızın her alanında olması gereken bir kavram. Buna dair Asr-ı Saadet'ten bir hatırayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Sahabi efendilerimizin büyüklerinden Abdullah bin Amr radıyallahu anh şöyle bir kendince yol izlemeye çalışıyor ki bunun da böyle olduğunu biz hanımından öğreniyoruz. Gelip Allah Resulüne konuyu arz edince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Abdullah bin Amr'a yapmış olduğu bazı tavsiyeler üzerinden itidal kavramının ne kadar önemli olduğunu, sınırları geçmenin her açıdan sınırları geçmenin insanın ne kadar zorlanacağı, insanı ne kadar sıkıntıya sokacağını anlamamız açısından da oldukça önem arz ettiğine şahitlik ediyoruz. Abdullah bin Amr aslında çok takvalı bir insan. Zaten burada Abdullah bin Amr'ın da böyle bir yola tevessül etmiş olmasının nedeni de aslında dindeki, İslamiyet'teki hassasiyetinden kaynaklanıyor. Abdullah bin Amr şöyle bir yol ediniyor kendince. Ben diyor bundan sonra sürekli namaz kılacağım ve ben bundan sonra sürekli oruç tutacağım ve ben bundan sonra da hiçbir şekilde ailemle beraber olmayacağım. Böyle bir yol kendince ediniyor ve Bunu hanımı artık dayanılmaz bir hale gelince Allah Resulüne şikayet etmek suretiyle durumu bildirmek üzere Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yanına gidiyor. Ve Abdullah bin Amr Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gelince Peygamberimizin kendisine söylediği cümleler şu şekilde. Diyor ki Allah Resulü, ey Abdullah, sen hiçbir şekilde ne yaparsan yap gücünün üzerinde hiçbir şeye tevessül etme. Çünkü sen bunu yapmakla asla ve asla daha iyi bir yola girmiş olamazsın. Yani insan olarak aciziz, insan olarak zayıfız ve kendi zayıflığımız üzerine hiçbir şey de eklememeliyiz. Yani durmadan namaz kılmamızı isteyen bir Rabbimiz yok. Durmadan oruç tutmamızı isteyen bir Rabbimiz yok. Dünyanın bütün lezzetlerinden, dünyanın bütün nimetlerinden elimizi, eteğimizi çekmek suretiyle Allah'a yaklaşacağımız, Allah'a yakınlaşacağımız bir düşünce İslam'da yok kıymetli kardeşlerim. İslam'da tamamen denge var. Namazın da kendine özel vakti var, orucun da kendine özel vakti var. Her türlü nimeti de istifade etmek suretiyle onlardan yararlanmanın da kendince yolu var, yordamı var. Yani aziz dinimiz İslam bize hiçbir şekilde dünyadan el etek çekmeyi, tamamen bir ruhban hayatı yaşamayı telkin etmiyor. Peki şimdi ben bütün bunları anlattım ama bütün bunları anlatırken aslında mesajım Abdullah bin Amr üzerinden bizim de namazlarımızda belli bir itidali yakalamamız, oruçlarımızda belli bir itidali yakalamamız, dünya nimetlerinden istifade ederken belli bir itidali yakalamamız sadedinde aslında söylemedim. Bunları şunun için söylüyorum. Kıymetli kardeşlerim, Abdullah bin Amr yapmış olduğu ibadetlerde, yapmış olduğu her türlü iyilikte, iyi işlerde, salih amellerde sınırları zorlayan bir insan. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Abdullah bin Amr'ı ne yaptı? Olması gereken kıvama doğru, geriye doğru çekti. Bizim ise şöyle bir sıkıntımız var. Biz bırakın sınırları zorlamayı, bugün maalesef farz dediğimiz Allah'ın defalarca emrettiği birçok emir ilahide bile maalesef geri durumlardayız. Yani Abdullah bin Amr bakın şuradaydı. Allah Resulü onu şöyle itidal çizgisine çekti. Biz buralardayız, bizim buralara çıkmamız gerekiyor. Bugün maalesef Allah'ın yüze yakın yerde hakkını vererek eda edin dediği namaz noktasında bile bugün ümmet olarak ne haldeyiz? Şu Ramazan ayında bile belki hiç görmediğimiz sahnelere beraberce şahit oluyoruz. Yani ya bundan yıllar evvel İstanbul'un işte Balat dediğimiz, Samatya dediğimiz yerlerinde Rumlar yaşarmış. Oralarda yaşayan, oraların eski sakinlerinden duyduğumuz şeyler var. İnsanların tutmuş oldukları oruçlara saygı göstermek suretiyle yemeyen içmeyen insanların olduğu bir dünyadan maalesef bugün özgürlük adı altında, hürriyet adı altında her şeyi yapabilmeye hak iddia eden bir tür maalesef ortaya çıktı ki bugün artık hürmet edilmesi gereken, saygı gösterilmesi gereken hiçbir şeyleri yok bunların ve bugün artık bunları da maalesef aleni bir şekilde görmeye başladık. Onun için kıymetli kardeşlerim, bizim bir itidale ihtiyacımız var. Ama bu itidale olan ihtiyacımız sınırları zorlamaktan kaynaklanmıyor. Tamamen gevşeklikten, tamamen ciddiyetsizlikten, tamamen ibadetlerin ve Allah'ın emir ve yasaklarının sanki yok sayılmasından kaynaklanıyor. Onun için Cenab-ı Hak şu Ramazan günlerinde, Ramazan'ın şu bereketli günlerinde bize tez zamanda olması gereken itidal çizgisini yakalamayı nasip eylesin. Bu konudaki hassasiyetimizi, bu konudaki ciddiyetimizi Allah'ın istediği kıvama eriştirmeyi bizlere nasip eylesin. Evet, namazlarımızı kılacağız, belli bir itidalde yapacağız. Emirler belli, yasaklar belli. Oruçlarımızı tutacağız ama her gün oruç tutmak diye bir şey yok. Ama tuttuğumuz oruçlarında belli bir itidale, belli bir kıvama gelmeye ihtiyacı var. Bunu da unutmayacağız. Evet, dünyanın nimetlerinden istifade edeceğiz. Ama bu nimetlerden istifade ederken helal ve haram çizgisine dikkat ederek istifade edeceğiz. Bu nimetlerden istifade ederken hiç bu nimetlerin hesabı yokmuş gibi, bu nimetlerin hesabını hiç vermeyecekmiş gibi değil, bir gün her şeyin hesabını verecekmişiz gibi bu nimetlerden istifade edeceğiz. Cenab-ı Hak bizleri her işimizde itidali yakalayan, ölçüyü yakalayan, her işimizde istikameti yakalayan müstakim kullarından eylesin, mutedil kullarından eylesin. Ramazan günlerimiz mübarek olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.